Merhaba gençler. Şimdi trigonometri 6'daki en son yaptığım bu temel esprisinden sonra, o soğuk Sibirya esprilerinden sonra öğrenciler bir kez geldiler şunu demeye başladılar. Hocam ne olur tamam biz vazgeçtik, espri yapma, vazgeç. Bırak bu işleri falan dediler. Ama gençler, hayatta her şeyin bir sonucu vardır mutlaka. Bir şey demek ki bir şey yaparken 10 kere düşüneceksin. Hocam espri yap, espri yap. Ne oldu şimdi? Hiç düşündün mü bu adamın espriye yeteneği var mı? Böyle bir işi becerebilir mi? Buna liyakatı var mı? Ben bunları kaldırabilir miyim? Bu kadar ağır esprilerle yaşamaya devam edebilir miyim? Düşündün mü? Yok, düşünmedin. Şimdi çekersin böyle işte. Durmak yok. Ha, bu arada gençler trigonometri çok önemli. Çok önemli, inanılmaz önemli. Trigonometri önemli. Ya o değil de şu kosinüsler, kosekantlar, sinüsler çok güzel görünüyor benim gözüme. Çok güzel bir konu değil mi gerçekten? Ben bunları çok seviyorum. Psikopat mıyım neyim? Anlatayım ben değil mi bunu? Anlatayım. Dur. Nerede kalmıştık? O kaldığımız yerden devam edelim şimdi. <clears throat> X 0 ile 90 derece arasında bir açıymış. Kosinüs x 3 bölü 5'miş. Benim bildiğim bir iki tane zaten formül vardı. Onları yazacağım. Başka yapabileceğim bir şey yok. Ne biliyorum ben? Sinüsün karesiyle kosinüsün karesini toplarsam ne yapıyordu gençler? 1 yapıyordu. Kosinüs kaçmış? 3 bölü 5 yazalım yerine. Sinüsün karesi x artı 3 bölü 5'in karesi ne yaptı? 9 bölü 25 eşittir 1. O zaman sinüsün karesi ne oldu? 16 bölü 25. 1'den 9 bölü 25 çıkarınca bu kalıyor değil mi? Şimdi sinüs ne? Sinüs kare 16 bölü 25. Sinüsün değeri kaç o zaman? Sinüs x eşittir 4 bölü 5 mi? Eksi 4 bölü 5 mi? Hemen şuraya bakıyorum. X açısı 0 ile 90 derece arasında birinci bölgedeki açıların sinüs değerleri, kosinüs değerleri, tanjant, kotanjant değerleri hepsi pozitiftir. Dolayısıyla 16 bölü 25 ise sin kare, sinüs de 4 bölü 5 olur gençler. İyi de bana bunu sormuyordu. Kosekantı soruyordu. Kosekantla ilgili de bildiğim bir formül var. Her şeye bir formül var zaten bu matematikte değil mi? Kosekantla ilgili de bildiğim bir formül var. Kosekant x neye eşitti? 1 bölü sinüs x. Tamam. Sinüs x 1 bölü 4 bölü 5 oldu o zaman. Ters çevirdim, çarptım. Kosekant x neye eşit oldu? Ters çevirip çarpınca 5 bölü 4 oldu gençler.
Evet, geçtik yeni sorumuza. 1 bölü tanjant artı 1 bölü kotanjant. Tanjant, kotanjant. Tanjant neydi? Tanjant x sin x bölü cos x. Kotanjant neydi? Onun tam tersi cos x bölü sin x'ti. Tamam, bu değerleri burada yerine yazmaktan başka yapacağım bir şey yok herhalde. Yazalım bakalım ne çıkacak. 1 bölü sin x bölü cos x artı 1 bölü cos x bölü sin x eşittir 2. Bunu bir de ters çevirip çarpalım. Cos x bölü sin x artı sinüs x bölü kosinüs x. İyi de paydalar eşit olmadı. Şimdi toplayamayacağım. O yüzden önce payda eşitlemem lazım herhalde. Bunu kosinüs x ile buradakiyle, bunu da buradakiyle çarpıyorum. Sinüs x ile gençler. Çarptığımda nasıl bir ifade çıktı? Cos kare x, şuradan devam edeyim. Cos kare x bölü kosinüs x sinüs x. Burası da sin kare x oldu. Paydalar ikisi de zaten aynı. Sinüs x çarpı kosinüs x. 2 değilmiş bu. 2 sekant x'miş. 2 sekant x. Sekant x. Onu da ekledim o zaman. İyi de o zaman sekant neydi? Sekant x 1 bölü kosinüs x'ti. Onun yerine de 1 bölü kosinüs x yazıyorum. Yalnız 2 sekant x olduğu için burası 2 bölü kosinüs x oldu. Şimdi gençler baktığımda cos kare artı sin kare eşittir 1. Öğrendiğim ilk formül zaten trigonometride. Bunu gördüğüm yerde 1'i yapıştırıyorum. Burası 1 oldu. Bir de karşılıklı olarak kosinüsler gitti. Ne kaldı? Zaten bir şey kalmadı. Sinüs x eşittir 2. O zaman 2 tane sinüs x 1 ise sinüs ne oldu? 1 bölü 2. Az önceki soru gibi aynen. Kosekantı soruyorum yine. Kosekantı hemen söylerim o zaman. Kosekant x eşittir 1 bölü sinüs x 1 bölü 1 bölü 2 eşittir 2 olarak söylerim. Sinüs x çarpı kosinüs x neymiş? Kök 3 bölü 4. Sekant kare x artı kosekant kare x ifadesinin değeri nedir? Sekant görünce hemen ne yazıyorum yerine? 1 bölü kosinüs sekant kare olduğu için 1 bölü kos kare x artı kosekant kare o zaman 1 bölü sin kare x. Payda eşitleyelim mi yine? Zaten yapacak çok bir şeyim yok. Şuraya eşittir eşittir yok zaten.
Sin kare x ile burayı da cos kare x ile çarptım. Ne oldu? Sin kare x artı cos kare x. Yine bu ünlü ifade çıktı. Burası da ne oldu? Sin kare x çarpı cos kare x. Her şey çok güzel gidiyor bence. Şunun toplam değeri kaç? 1. Burası ne? Sinüs x ile kosinüs x'in çarpımının karesi. O zaman ne oldu gençler? 1 bölü kök 3 bölü 4'ün karesi 3 bölü 16. O da 16 bölü 3'e eşit çıktı gördüğünüz gibi. Sadece yaptığımız şey ne? Sekant ve kosekant değerlerini yerlerini yazmak ve paydaları eşitlemekten ibaret. Evet gençler, trigonometrik fonksiyonların işaretleri dediğim anda hemen aklıma ne geliyor? Benim sevgili, değerli, kıymetli birim çemberim geliyor. Birim çemberi çizdim gençler. Şimdi neler biliyordum? Birim çemberde bir açı aldığımda, bu açının çemberi kestiği noktanın birinci bileşeni kosinüs, ikinci bileşeni sinüstü değil mi? X burada kosinüs, Y sinüs. Alfa açısının kosinüsü x, sinüsü y. Tamam, birinci bölgede bu x'in alacağı değer artı. X ekseninin y artı tarafındayız. Y ekseninin de artı tarafındayız. Y'nin alacağı değer de artı. O zaman birinci bölgede bir açı aldığımız zaman x de artı, y de artı. Yani kosinüs de artı, sinüs de artı. Kosinüs artı, sinüs artı. İkinci bölge için aynı şeyleri bulmaya çalışalım. Kosinüs ve sinüsün işaretlerini. İkinci bölgede bir açı alırsam eğer, şöyle alalım. Ne oldu? X'i eksi oldu. Y'si artı oldu. Demek ki ikinci bölgedeki bir açının kosinüsü eksi, sinüsü artı. Üçüncü bölge için aynı değerlendirmeyi yapalım. Kosinüs ve sinüs değerlendirmesini. Herhangi bir açı alıyorum. Rastgele bir açı alıyorum gençler. Üçüncü bölgede. Bakıyorum. X ekseninde eksi taraftayım. Yani kosinüsü eksiymiş. Y ekseninde ne taraftayım? Orada da eksi taraftayım. Sinüsü de eksiymiş. Son olarak dördüncü bölge kaldı. İşaretlere karar vermek gayet kolay gördüğünüz gibi. Dördüncü bölgede rastgele bir açı aldım. Ve bu açının apsisinin ne olduğuna baktım. Birinci bileşeninin eksi artı. O zaman kosinüs artı, ikinci bileşenin ne olduğuna baktım. Eksi. Sinüs de eksi oldu.
Kosinüs sinüsten başka fonksiyon yok mu? Var tabii ki. Neler var? Tanjant var, kotanjant var. Tamam, onları da bulalım o zaman. Tanjant neydi gençler? Sinüs bölü kosinüs. Kotanjant neydi? Kosinüs bölü sinüs. Yani tanjantı da kotanjantı da bulurken sinüs ve kosinüsü birbirine bölerek bulacağım. Tamam, birbirine bölelim. Tanjant ne oldu o zaman işareti? Artının artıya bölümü artı. Kotanjantın işareti de zaten tanjantla her zaman aynı. Çünkü bu kez de kosinüsü sinüse bölüyorum. Yine artının artıya bölümü artı. Burada tanjant ne olur? İkinci bölgede tanjanta karar verirken kosinüs sinüsü buluyoruz demek ki önce. Ve birbirine bölüyoruz. Eksi. Kotanjant ne? O da eksi. Üçüncü bölgede tanjant sinüsü kosinüse böldüğümde eksinin eksiye bölümü artı. Kotanjant da yine eksinin eksiye bölümü yine artı. Dördüncü bölgeye baktım. Tanjant böldüğümde eksi çıkar. Kotanjant yine eksi çıkar. Tanjant ve kotanjant eksiymiş dördüncü bölgede. İşaretlere böyle bir şekilde karar veriyoruz ve ben genelde bu şekilde karar verme taraftarıyım gençler. Ancak bazen size böyle şeyler de anlatılabiliyor. Bunu da yapmak isterseniz sizin bileceğiniz bir şeydir. Şöyle bir şey yazabiliriz buraya veya benzer bir şey. Bütün sınıf kara tahtada ne yapar? Coşarmış. Ben tahtada coşan sınıf görmedim şu ana kadar ama öyleymiş. Neymiş gençler? Bütün. Bütün. Bütün hepsi artı. Kosinüs, sinüs, tanjant, kotanjant hepsi artı. Sınıf, sinüs. Sinüs artı. Diğerlerinin hepsi eksi. Kara tahtada kotanjant ve tanjant. Kotanjant artı, tanjant artı, diğerleri eksi. Coşar. Kosinüs. Kosinüs artı, diğerlerinin hepsi eksi. Birinci bölgeden başlayarak bütün sınıf kara tahtada coşar gibi bir şey yazarsanız buradan da aslında hangisinin işareti ne ona karar verebilirsiniz ama doğru olan yöntem tabii ki bu. Zaten trigonometri düşünebilmek lazım. Birim çember üzerinde de düşünmemize alışmak lazım. Dolayısıyla bu şekilde yapmak daha mantıklı geliyor bana. Şimdi işaretleri belirleyeceğiz. Hemen şöyle yapalım. Ne çizelim? Söylemeye gerek var mı?
Birim çemberi çizdik. Hemen şunları yazıyoruz gençler. Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant. Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant. Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant. Hadi bir daha tekrarlamayayım. Bunları yazdık. İlk bölgede kosinüs neydi? Şöyle bakıyorum, artıydı. Sinüs neydi? Şöyle bakıyorum, artıydı. Tanjant ve kotanjant bölümleriydi. İkinci bölgede şöyle baktığımda kosinüs eksi, baktığımda açıya sinüs artı. Tanjant eksi, kotanjant eksi. Üçüncü bölgede aldığımda kosinüsü eksi, sinüsü eksi, bunlar eksi eksi, tanjant ve kotanjant artı artı, o zaman bölümleri artı çünkü. Dördüncü bölgede bir açı aldığımda birinci bileşeni yani kosinüsü artı, sinüsü eksi, tanjant ve kotanjant eksi oldu gençler. Bu bilgiler önünde duruyor ve soruyu o şekilde değerlendirmeye çalışacağım. Bir de açıları, derecelerini yazalım şuralara. Burası 0 derece. 90 derecelik açı nerede biter? Burada. Burası 90 derece. Burası 180 derece. Burası 270 dereceydi. Burası 0 derecenin yanında 360 dereceye de denk geliyor değil mi? 0 ile 90 arası burası 90, 180, 180, 270 ve 270, 360 arası burası gençler. O zaman hemen sorulara hızlı bir şekilde cevap verebilirim. Sinüs 185. 185 nerede? Burada. Sinüs ne? Eksi. Sinüs 110. 110 nerede? 90 ile 180 arasında bir yerde. Burada sinüs ne? Artı. Kosinüs 320. Şöyle bakıyorum, 320 buralarda bir yerde. Kosinüsü artı. Kosinüs 37. Birinci bölgede. Birinci bölgede zaten hepsi artı. Geldik tanjant kotanjant olaylarına. Tanjant 215. 215 dereceye bakıyorum gençler. 180'i geçtim. 215 buralarda bir yerde olsun. Yani şu bölgede herhangi bir yerde tanjant değeri artıymış. Tanjant 320. Geldim şöyle 4. bölgedeyim. Buralarda bir yerde tanjant 320. O zaman tanjantı eksi gençler. Kotanjant 60. 60 derecelik açı buralarda birinci bölgede kotanjantı artıymış. Son olarak kotanjant eksi 30 kaldı. Eksi 30 derece nasıl bir şeydir gençler? Eksi 30'u nasıl alıyordum? Buradan başlayarak saat yönünde 30 derece dönüyordum değil mi? Saat yönünde 30 derece döndüm. O da neye denk geldi? Dördüncü bölgeye denk geldi. Açımız eksi 30 derecelik açı kaçıncı bölgedeymiş? Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede kotanjantın işareti de eksi olur gençler. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.